Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 22. bölüm setinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. İşte setten görüntüleri sizler için sunuyorum. Kalp Yarası dizisinin 22. bölüm çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar, her an sizlerle paylaşacağım. Umarım hazırladığım videomu beğenirsiniz. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.